Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, Xbox Store'da indirimler her daim devam ediyor. Şu anda zaten 20 Ağustos 24 Ağustos arasında Almanya'da Gamescom var, yani oyun fuarı var ve de Gamescom indirimleri şu anda Xbox'ta başladı. 25 Ağustos'a kadar devam edecek. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Ama eğer ki videodan keyif aldıysan, abone olursan tadından yenmez, like atarsan ve de hype yaparsan çok çok sevinirim diyorum. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Evet, F1 25 Iconic Edition var. Bu arada standart paket değil bu. Iconic Edition paketi. Bu Iconic Edition paketi de dostlar şu anda ekstra indirimde %20'lik bir indirime sahip, 2880 liraya kadar düşmüş. Assassin's Creed Shadows indirim bekleyenler için de güzel haber. Şu anda 2100 lira artı Digital Deluxe'da 2550 liraya kadar da düşmüş. Bunu söylemek lazım. Standart sürümü 2100 lira. Tercih edersen, satın almak istemezsen de Ubisoft Plus üzerinden de oyunu oynayabiliyorsun. Anno var 1800. Şu anda Ubisoft Plus üzerinden de oynayabiliyorsun. Tabii ki Game Pass üzerinden de. Eğer ki standart versiyonu düşünürsen 67 lira 50 kuruşa kadar düşmüş. Deluxe Edition'da 86 liraya kadar düşmüş. Bu oyunda kaçmaz, onu söylemem lazım. Gayet araştırın, bakın. Ama tarz olarak uygun olursa size. Çünkü hani genelde <clears throat> bu şehir kurma ya da farklı mevzuları olan oyunları çok seven varsa, yoksa bir bakın derim. Güzel bir oyun. Yani Gamescom indirimlerinden tercih edilebilecek oyunlardan bir tanesi. Artı Game Pass üzerinden de oynayabilirsin. Artı güzel bir indirime sahip. Küçük kabuslarımız, yani Little Nightmares, bu keyifli oyun gerçekten çok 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 güzel. Üçüncüsü yolda. Üçüncüsünün de çıkış fiyatı 1400 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Eğer ki hiç oynamamış biriysen 1 ile 2 aynı paket içerisinde 224 liraya kadar düşmüş. Tabi bunlar paket içerisinde 224 liraya kadar düşmüş ama yani iki oyun da ayrı ayrı indirimdeyse onlara da bakmak lazım. Şu anda Little Nightmares 1 300 lira. Yani ikincisi de Game Pass'te var. O da 450 lira. Yani paket şu anda paket şeklinde 1 ve 2'yi almak mantıklı. Onu da söylemek lazım. Little Nightmares 1 ve 2 224 liraya kadar düşmüş. Sonrasına geçtim. Assassin's Creed Valhalla Complete Edition, yani Ragnarok, İrlanda, Paris, Beowulf yan görevi şeklinde, yani standart oyun ve de bütün DLC'leriyle birlikte, genişletme paketleriyle birlikte her şey dahil, her şey dahil 200 liraya kadar düşmüş. Bu fiyat kaçmaz dostlar. Neden derseniz Assassin's Creed Valhalla gerçekten hani oynama kısmında saatlerini harcayabileceğin ama çok keyif alabileceğin bir oyun. Keyifli bir oyun. Gerçekten Valhalla'yı severim. Sevdiğim için de söylüyorum. O yüzden hiç oynamamış bir kardeşim, dostum varsa da araştırsın. Ama tavsiye ediyorum. Gayet her şeyi içerisinde 200 lira, bu fiyat kaçmaz. İyi bir fiyat çünkü. Battlefield 1 var. 11 lira 75 kuruş. Bu da tabii ki ekstra sürümü. Daha sonrasında Hardline var. Bu da hikaye tabanlı oyunu. 10 liraya 62 kuruşa kadar düşmüş. Battlefield 4 var. Premium Edition. Standart versiyonu var. Ve de 2042 var. 27 lira 99 kuruşa kadar düşmüş. Elite Edition paketi var. 254 liraya kadar düşmüş. Eğer ki tercih edersen bu Xbox One sürümü. Bu da Xbox One'la S sürümü şeklinde. Şu anda tabii ki BF6 yani Battlefield 6 aldı başını gidiyor. Açık betasını herkes oynadı ve de çok çok beğenildi. O yüzden hani tercih edersen eski Battlefield oyunlarını oynamak istersen de ekstra indirimde 5. oyunu da burada 27 lira 80 kuruşa kadar düşmüş. Geçtim. Daha sonrasında tabii ki Bayonetta ve de artı bir oyun daha var içerisinde, 60 liraya kadar düşmüş. Bayonetta'yı bilir misiniz bilmem ama zamanın en güzel keyifli oyunlarından bir tanesi. Bunu da değerlendirin derim. İyice bakın derim. Videodan da gözüktüğü gibi tam bir Devil May Cry havası olan keyifli bir oyun. 4-5 var. Bu da çok keyifli bir oyun. Aslında bu oyun biraz daha şey var. Hani ilgisizlikten sönük olan bir oyun ama baktığın zaman şu an çoğu <clears throat> yarış oyunlarıyla eşdeğer ve de çok keyifli bir oyun. Onu da söylemem lazım. Kesinlikle değerlendirin. Ben kendim ilk bakış yaptım. Kendim de oynadım. O yüzden hani çok sönük de kalsa normalde 50 lira 60 lira hep bu fiyatlarda satılıyor indirimde. Yarış oyunu arayanlar için hiç kaçırma derim. Bu fiyat seni üzmez zaten ama keyif alırsın. Çünkü kötü bir oyun değil, iyi bir oyun. 63 lira 75 kuruşa kadar düşmüş. Dead Space Remake var dostlar. EA Play üzerinden oynayabilirsin. Aynı zamanda da tercih edersen %80'lik bir indirime sahip. Digital Deluxe Edition var ve de standart versiyonu var. 580 ya da 660 liraya kadar düşmüş. Bu arada şimdi 4-5 dedik. Tabii ki burada arcade havası var ama tam bir simülasyon istersen, gerçekten zorlayıcı bir simülasyon ya da direksiyon setiyle oynamak istersen de 4 Rally 2.0 var. Bu zaten rally oyunlarının en başında gelen oyunlardan bir tanesidir. Yani iyi bir oyun ve de simülasyon kısmında da çok keyifli bir oyundur. Yılın oyunu sürümü 56 lira 50 kuruş. Yıllar öncesinde aldığımda da 20 liraya almıştım biliyor musunuz? Aynısını yılın oyunu sürümü. Kaç yıl öncesi yani 2017 ya da 18 olması lazım. O yüzden yani tercih edersen ancak bu bir kontrolcüyle ya da gamepad'le rahatlıkla oynanabilecek bir oyun değil. Onu sonra söylemem lazım. O yüzden hani bir direksiyon setim varsa, bir setup'ım varsa tam bir rally oyunu oynamak istiyorsan bu oyun tavsiye edilir. Dragon Age Origins var. 12 lira 25 kuruş, %75'lik bir indirime girmiş Xbox 360 oyunu. Tabii ki Dragon Age çok çok güzel ve de hastalık yapan bir oyun. Diğer oyunları var. Yeni oyunlardan bir tanesi, en yenisi tabii ki bu 1304 lira.
Daha sonrasında bu oyunu da var. 374 liraya kadar düşüyor. Dragon Age serisi gerçekten iyidir ama benim en çok sevdiğim tabii ki ilk oyunu. Onu da söylemem lazım. Geçtim dostlarım. Daha sonra F1 25 bu standart paket olması lazım. 2319 liraya kadar düşmüş. Iconic Edition 2880'di. Eğer ki standart versiyonu alırsan da 2320 liraya kadar düşmüş F1 25. Far Cry 3 Classic Edition var. 24 lira 25 kuruş. %80'lik bir indirime sahip. Far Cry New Dawn var. Far Cry 5'ten sonra belli bir yıl sonrasında geçen, aslında Far Cry 5'in DLC niteliğinde olan bir oyun. Ayrı bir oyun olarak çıkartılmış. New Dawn 54 liraya kadar da düşmüş. %80'lik bir indirime sahip. Ancak şunu söylemek lazım. Ubisoft Plus üzerinden ya da Game Pass üzerinden de oynayabilirsin. Far Cry 5 Gold Edition var. 105 liraya kadar düşmüş. Baba dediğimiz karakter var. Hikayesi, atmosferi ve de kurgusu olarak da keyifli. Far Cry serilerini %100 çok sevmesem de bazı oyunlarını gerçekten seviyorum. Far Cry 5'te sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Grounded var. Bunun tabii ikincisi çıktı dostlar. İkincisi ama Türkçe dil desteği yok. İlkinde var diye biliyorum. Bu da ilk oyunu. Game Pass üzerinden de oynayabilirsin ama ilk oyunu tercih edersen de şu an %50'lik bir indirime girmiş. 337 liraya kadar düşmüş. Yakuza oyunları var. Bu oyunlar gerçekten güzel oyunlar dostlar. Onu söylemek lazım. Mesela Ishin. Bu oyuna ilk bakış atmıştım. Gayet keyifli. 275 liraya kadar düşmüş. Ama bu söylediklerim oyunları kesinlikle her ne oyun olursa olsun gameplay'ine, incelemesine, spoiler yemeden bak, karar ver derim. Güzel oyunlardan bir tanesi. Bir Yakuza serisi ancak farklı avukat olan bir karakterimiz var. Bu avukat karakterimizin de belli suçlar bilmem ne, belli çeteleri çökertmesi var. 125 liraya kadar düşmüş. Digital Deluxe Edition diye geçiyor. Bu oyunda aslında tabii ki Türkçe dil desteği yok ama bilgisayardan oynamak isteyenler yamayla oynuyor ama mecbur konsoldan Türkçe dil desteği yok. Ancak bu kısımda mesela güzel hikaye arayanlar için, aksiyon arayanlar için tercih edilebilecek oyunlardan bir tanesi. Bunu araştırın. Çünkü bu oyunu zamanında ben yine şöyle söyleyeyim ben size. Digital Deluxe'unu 200 liraya almıştım. Evet, 200 liraya almıştım. Bak 125 liraya kadar da daha da düşmüş. Evet, zamanın oyunlarından bir tanesi. Biliyorsunuz en güzel platform oyunlarından bir tanesi. Atlama zıplama osu busu 37 liraya kadar düşmüş. Sonrasında tabii ki hangi oyundu bu? Persona. Persona oyunlarını sevenler için ekstra Persona gibi bir oyun. Bunu da söylemek lazım. Ama hiç bakmadım, hiç oynamadım, hiç bilmiyorum. Ama Persona'da da ucundan böyle hani bir deneyimimiz oldu. Fiyat olarak da %40'lık bir indirime girmiş. Need for Speed oyunlarının arasında aslında baktığın zaman Dash gibi oyun deriz ya. Aha böyle bir oyun. Ancak en büyük eksilerinden bir tanesi çok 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 karanlık ortam. Yani devamlı yağmur ve akşam gece gece gece. O yüzden hani bir tek onu söyleyebilirim.
Genel itibariyle değerlendirmek isterseniz Deluxe Edition paketi 52 lira, 43 liraya kadar da düşmüş. 50 lira diyelim. %70'lik bir indirime sahip. Yarış oyunlarını seven biriysen güzel bir atmosfere sahip. Need for Speed abi oturaklı bir oyunu. Tek olayımız atmosfer, full karanlık. Onu söyleyebilirim. Need for Speed'de şöyle 3 oyun birden var. 3 oyun birden tercih edersen 80 lira. Payback var. Deluxe Edition 70 liraya kadar düşmüş. Hot Pursuit var. Hot Pursuit var. 55 liraya kadar düşmüş. Daha sonrasında Need for Speed Heat var. 53 liraya kadar düşmüş. Bunlar tabii ki iyi indirimler. Need for Speed eğer ki indirim bekleyenler için gayet keyifli. Daha sonrasında tercih edersen Need for Speed Unbound var. 210 liraya kadar düşmüş. Ekstra genişleme paketleri de var. Onları da değerlendirmek istersen. Ancak bu arada Unbound kısmında da seriye başlamıştık. Ona da yer yer devam edeceğiz. Sadece şunu söylemek lazım. Bir Need for Speed oyunu olarak da farklı bir bakış açısı. Oynanabilir düzeyde mi? Evet, bence oynanabilir düzeyde. Leş mi? Değil. Her türlü oynanır. Ancak bu görüş tamamen sizde. Değerlendirin, bakın derim. 210 liraya kadar da düşmesi de ekstra iyi bir indirim. Onu da söylemek lazım. Bu Persona 3'te Reload Türkçe dil desteği olması lazım. Zaten Game Pass'teydi ama Game Pass'ten çıkartıldı. Çok yakın bir zamanda. 1-2 hafta bile olmadı. Game Pass'ten çıktı. Ekstra indirime girmiş. Bu indirim de aslında baktığın zamanda da kaçmayacak indirimlerden bir tanesi. Onu da söylemek lazım. 1124 liraya kadar da düşmüş. Daha sonra Persona 5 var. Tabii ki Persona Collection var. South of Midnight var. Bu oyunu zaten Game Pass üzerinden oynamıştım. Seri yapmıştım dostlar. Ekstra indirime girmiş. 1119 liraya kadar da düşmüş. Star Wars oyunları ya da evreni için alabileceğin en keyifli oyunlardan bir tanesi. Şu anda EA Play üzerinden de zaten oynayabiliyorsun ama sahip olmak istersen %75'lik bir indirime sahip. 375 liraya kadar da düşmüş. Daha sonrasında tabii ki Deluxe Edition paketini tercih edersen 450 lira. Eğer ki ikinci oyunu yani Survivor'la birlikte paket halinde almak istersen 824 lira şeklinde, eğer ki ikinci oyunda 630 liraya kadar düşmüş. Evet, bunların farklı sürümleri de var. Standart versiyonu farklı sürümler de var. Ve de şunu söylemek lazım. Bakın mesela şu hep oluyor bak. Şu 3 oyun içerisinde standart Jedi Fallen Order var ya, 179 lira. Bu normalde 90 liraydı. Bu biraz daha fiyatı yükselmiş. Bak mesela şurada 374 lira. Bakın. O yüzden didik didik edin. 374 lira Jedi Survivor, pardon. Star Wars Jedi Fallen Order 374 lira. O oyun burada da İçerisinde artı yanında da 2 tane oyun veriyor 180 lira. O yüzden tercih edersen bu paketi alman çok çok daha iyi. Yani 375 lira nerede? 180 lira nerede? Artı 2 oyun da cebinde. Bu oyunun bir ilk bakışını pardon, evet ilk bakışını yapmıştık erken bir deneyim kısmında. İlk bakışına yapmıştım. Oyun aslında ilk baştan biraz garip gelse de sonradan açılan ve oynanabilen bir düzeydeydi. Ancak tercih edilir mi, gerek var mıydı kısmı tamamen sizde. Ekstra %75'lik bir indirime girmiş, 524 liraya kadar da düşüyor. Yani baktığın zaman da aslında bir oyun için iyi fiyat ama hak ediyor mu hak etmiyor mu bu tamamen sende. Çünkü oyunu ben çok ortada kaldım, yani çok nötr kaldım. Ve başrolde de tabii ki Witcher dizisinde oynayan Yennefer karakterini canlandıran karakter oynuyor başrolde. Değerlendir derim. Genel itibariyle de güzel oyunlar var, iyi oyunlar var, değerlendirilebilecek oyunlar var. Keyifli. Battlefield oyunlarından herhangi bir tanesi elinde yoksa bile 10 lira, 30 lira, yani fiyatlara baktığın zaman gerçekten iyi fiyatlar. Şu an mesela bir Türk kahvesi bile dışarıda 80-100 lira ve üzeri olmuş bir fincan olmuş durumda. O yüzden bu fiyatlar kaçmaz. F1 25 fiyatını, indirimli fiyatını bekleyenler için Iconic Edition bu fiyatta 2300 küsürde standart versiyonda. Almanya'da gerçekleşen oyun fuarı Gamescom 20 ile 24 Ağustos arasında ve de Xbox'ta Gamescom indirimleri başladı. 25 Ağustos'a kadar devam ediyor. Abone olmayı unutma, like atmayı unutma. Like attıysan da hype yapmayı unutma diyorum. İndirim videoları tam gaz devam ediyor. Desteğini esirgeme diyorum. Dikkat et kendine diyorum. Haydi bakalım. Görüşmek üzere.